Etkinlik altı. Yukarıdaki yapılandırılmış gridde numaralandırılmış kutucuklarda bazı maddeler ve kimyasal türler verilmiştir. Kutucuk numaralarını kullanarak aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Atom numaraları verilmiş, elektronegatiflik değerleri verilmiş. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri yoğun fazda kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yapabilir? Hidrojen bağı olması için buradaki hidrojenin arkadaşlar flor, oksijen, azot bunlardan birine bağlı olması gerekiyor. Baktığımızda birincisinde hidrojen oksijene bağlı. Evet. İkincisinde bağlı değil. Hidrojenler karbona bağlı. Burası gitti. Şuraya bir yazalım. Ee, üçüncüsüne baktık. Hidrojen broma bağlı. Olmaz. Hidrojen flora bağlı olur. Ee, burada da şu molekül biraz daha açacak olursak arkadaşlar şu şekilde oksijeni aldık. Şurada iki tarafında da C iki H beş var ya, C iki H beş yani buradaki hidrojenler karbona bağlı. Burada da aslında H beş C iki şu şekilde yazarsak daha e, akılda kalıcı olabilir. Bundan dolayı burada hidrojen bağı yok. H iki S hidrojen kükürte bağlı olmaz. E, yedide C iki H beş kısmında yok ama şurada oksijen hidrojene bağlı, burası olur. sekizde hidrojen karbona bağlı olmaz. dokuzda azota bağlı olur. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin yoğun fazda kendi molekülleri arasındaki baskın olan çekim kuvveti dipol-dipol etkileşimlerdir? Dipol-dipol polar moleküller arasında oluyor. Ama e, baskın etkileşim türü arkadaşlar hidrojen bağı dipol dipolden daha kuvvetli olduğu için ben hidrojen bağı yapmayan polar moleküllere bakacağım. O yüzden bir, dört, yedi, dokuz gitti. Devam ediyorum. E, ikinci molekül şurada. Yük dağılımı burada simetrik değil. Oksijen burada simetriyi bozuyor. Polardır ama hidrojen bağı yapmaz. ikiye aldık. üç. Burası da polar. Hidrojen bağı yapamıyor. Ee, sonra dörde geldik. Hidrojen bağı vardı. beş polar. Buradaki oksijenin üzerinde elektron çiftleri var çünkü. beşi aldık. altı H iki S yine polar arkadaşlar. Kükürtün üzerinde elektron çiftleri var. Kükürt altı A grubunda çünkü. Hidrojenleri bağladığınızda polar olacak. altı dedik. yedi hidrojen bağı. sekiz apolar. O yüzden dipol dipol olmaz. dokuzda da hidrojen bağı var. Bir bileşik sadece karbon ve hidrojenden oluşuyorsa sekizdeki gibi apolardır. Onu unutmayalım. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin yoğun fazla kendi moleküller arasında baskın çekim kuvveti indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Yani London kuvvetleri. London nerede oluyordu? Apolarlar ve soy gazlarda oluyordu. Burada tek apolar var. O da arkadaşlar sekiz.
Bunu aldık. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri kendi molekülleri arasında hidrojen bağı oluşturamazken suyla hidrojen bağı oluşturur? Şimdi bunu da e, burası da yıldızlanması gereken bir yer. Sorularda çok fazla karşımıza çıkabiliyor. Şimdi kendi moleküllerinde hidrojen bağı oluşturamaması için kendi hidrojeninin işte oksijen, flor, e, azot bunlara bağlı olmaması lazım. Çünkü kendi moleküller arasında bağlı olduğunda hidrojen bağı yapacak. Şimdi suyu aldık. Onu şu tepeye bir yerlere çizeyim. Ee, burada yer yok. Şu aşağı çizeyim. Suyu aldım. Suda arkadaşlar hidrojen oksijene bağlı. Buradaki hidrojen diğer moleküldeki flor, azot, oksijene gittiğinde hidrojen bağı yapar. Yani molekülde hidrojen aramama gerek yok. Flor, oksijen, azot. Bunlardan biri olduğunda hidrojen bağı yapar. O zaman geldik buraya. Ee, kendi molekül arasında hidrojen bağı oluşturamayacaktı dediğimiz gibi. Yani şu iki, üç, beş, altının arasından ben seçmem gerekiyor. Ee, baktım ikide oksijen var. Şurada. Ee, suyun yine şuraya tekrardan hatırlatma amacıyla çizeyim. Şu şekilde hidrojen bağı yapabilirim burada. O zaman iki olur. Ee, devam ettim. üç. üçte fon elementi yok. Flor, oksijen, azot yok. dört hidrojen bağı yapıyor zaten. <clears throat> beş hidrojen bağı yapamıyordu. <clears throat> Özür dilerim. Ama buradaki oksijen sayesinde yapabilir. iki dedik. beş dedik. Başka burada altıda olmaz. Ee, oksijen yok. Flor, azot yok. Ee, yedi hidrojen bağı yapıyor. sekizde bunlar yok. dokuzda zaten hidrojen bağı yapıyordu. Devam edelim. beş numaralı bileşik hangi bileşiklerle hidrojen bağı yapabilir? beşe baktık. beşte arkadaşlar burada oksijen var. Yani e, diğer molekülde fona bağlı şu şekilde hidrojen bağı gördüğümde e, hidrojen bağı yapabilir. Yani burada yine olay bir, dört, yedi, dokuza gidiyor. Çünkü buradaki hidrojenler fon elementlerine bağlı. O zaman bir, dört, yedi, dokuzdu galiba. Evet. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin suda çözülmesi beklenmez? E, su polar olduğu için apolar maddeler sulu, suyun içerisinde çözülmez. Çünkü benzer benzeri çözer diyorduk. Burada tek apolar sekiz numaralı bileşik. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinde hem hidrojen bağı yapabilen hem de yapamayan hidrojen atomları bulunur? Bunda etkinliğin başında bahsettik arkadaşlar. yedi numaralı bileşikte şu C iki H beş buradaki hidrojenler yapamaz ama diğer O H'taki hidrojen yapabilir. O yüzden buraya yedi yazdık. Yukarıdaki moleküllerden hangilerinde sıvı halde moleküller arasında hem hidrojen bağı hem dipol dipol hem London kuvvetleri bulunur? Şimdi London kuvvetleri tüm moleküllerin arasında var. Birincisi bu. İkincisi zaten hidrojen bağında hidrojen bağı yapabilen bileşikler e, polar oluyor.
E, burası da gitti. Yani bileşik hidrojen bağı yaptığında otomatikman hem dipol dipol yapıyor hem de London kuvvetlerini yapıyor. O yüzden yine yukarıdaki bir, dört, yedi, dokuzu buraya yazıyoruz. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinde kaynama noktasını etkileyen baskın etkileşim türü hidrojen bağıdır? Zaten e, bu etkileşimlerin, zayıf etkileşimlerin arasında en güçlü etkileşim arkadaşlar hidrojen bağı. Bundan dolayı e, direkt yine bir, dört, yedi, dokuzu yazdık. E, yukarıdaki maddelerden hangilerinde kaynama noktasını etkileyen baskın etkileşim türü dipol dipoldür? E, dipol dipol olanlar polar olacak ama burada hidrojen bağı yapmayacak. Hidrojen bağı yaparsa baskın etkileşim türü orası olur. Yani hidrojen bağı yapmayan polar moleküller. Burası da B maddesindekinin aynısı. iki, üç, beş, altı dedik. Etkinliğin de sonuna geldik.